Oyun Gibisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle Minecraft bir nokta dokuz hakkında video gösteriyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bu yer neresi? Burası Minecraft'ta yeni oluşan bir yer. Ben bunu ben orayı aramayacağım. Büyük bir kale var burada. Kule, cadı kulesi gibi bir yer. Ee, bunu Dark Forest modunu oynayanlar bilebilir. Pembe bir kule, böyle içi dolu. Bence gereksiz. Siz bunu araştırırsanız bulabilirsiniz. Bunlar kırılınca ise içinden bunlar çıkıyor. Ben de tam bilmiyorum. Chorus meyvesi diye bir şey. Neyse, şimdi size göstermeye başlayalım. Şimdi aşağı doğru indiğimizde prizmarin tuğlası, bilmiyorum önceden var mıydı ama ben yine de göstereyim. Şöyle prizmarin tuğlalarını, böyle bir renkleri var. Ondan sonra purpur bloğu denen yeni bir blok geldi. Bunları da şöyle gösterelim. Evet. Bunlar da böyle. O binalar bunlardan yapılı. Sonra size dekorasyon bloklarından end kristalini göstereyim. Ejderha kafasını göstereceğim. Bir de obsidyen almam lazım. Obsidiyeni aldığımız zaman üzerine end kristalini koyabiliyoruz. Bu güç veriyor. Buna bastığımızda patlatır. Gördüğünüz gibi ejderha kafası yine dekorasyon için gelmiş. Bakalım, burada bir şey yok. Ulaşıma geçelim. Elytra kısmına. Şuradan ayarlardan müzik seslerini kısmışım. Evet. Biraz daha kısmayı istiyorum. Çünkü gerçekten videoda onun, onun sesi daha fazla baskın geliyor. Müziğin sesi. Evet arkadaşlar, Elytra denen yeni bir şey geldi. Size şunu da göstermek istiyorum. Yeni bir yer daha açıldı. Burası kalkanlar, kılıçlar, kalkan, ok ve kılıç için yapılmış bir yer. Şimdi şunu Elytra'yı giydikten sonra size göstereyim. Burayı daha çekici bulduğum için bu dünyaya geldim. Buradan aşağı uçtuğunuzda, yani yukarıdan aşağı düştüğünüz zaman boşluk tuşuna basılı tuttuğunuzda uçuyorsunuz. C T R L'ye bastığınızda hızlı uçuyorsunuz. Shift'e bastığınızda ise yavaş uçuyorsunuz. Tekrardan söyleyeyim. Yukarıdan aşağı düşüyorum. Boşluğa basılı tuttum. Uçuyorum. C T R L'ye bastığımızda uçuyorum. Shift'e basınca da yavaş uçuyorum. Yukarı Creative'deki gibi rahat çıkamıyorsunuz. Yukarı çıktıkça rüzgar sizi aşağı iteliyor. Neyse. Şimdi size bir sonraki yeni gelen canavarları göstereyim. Yeni gelen canavarlardan Shulker, Guardian önceden var mıydı bilmiyorum ama yine de göstereyim. Ve Endermite. Şimdi Endermite'i koyduğumuz zaman içinden şöyle bir şey çıkıyor ve size sürekli saldırıyor. Bu o cadı gibi kule olan yerde gösteriyorlar. Bu Guardian uçuyor.
Bu Endermite. Küçük böyle yaratık işte. Buraya nasıl geliyorsunuz size onu söyleyeyim. Ender dünyasına geldikten sonra ejderhayı öldürüyorsunuz. Ejderha ortaya geliyor, patlıyor. Ondan sonra ise etrafta bir etrafta yukarıdan aşağı doğru bir ışık fark edersiniz. İçine Ender inci, oraya doğru gidiyorsunuz. Tek blokluk bir geçit var. Tek blokluk. İçine geçemiyorsunuz. Bundan dolayı Ender incisini içine fırlatıyorsunuz. Aynı şu anda gördüğünüz gibi o deliğin içine giriyor ve sizi bu dünyaya getiriyor. Burada arayarak o kuleyi bulabilirsiniz. Ben zamanımı böyle harcamak istemediğim için size gösteremeyeceğim. Pancar, bir de pancar çorbası var. Bunlar yeni gelenler arasında. Bunlar yiyilebiliyor. E, tohumunu gösteremeyeceğim şu anda. Hmm, gördüğünüz gibi elmas kılıç, yay. Ben şu müziğin sesini biraz daha kısayım. Israrla müziğin sesi daha fazla geliyor ya. Ha, şöyle kırk, kırka indirelim. Evet. Gördüğünüz gibi şurada yeni gelenler arasında bunlar geldi. Oklar geldi. Oklar ise ateş direnci, kafadayken, ayaktayken falan. Bunlar artık bunlara zırh değerlerini de gösteriyor. Burada hız falan. En güzeli bu ok. Size göstereceğim. Kalkan da geldi. Şunu hayali ok dediğimiz şey aslında şu işe yarıyor. Enderman'ı da yerin dibine atarsak bir daha yukarı çıkabilir mi bilmiyorum ama. Evet, yukarı çıkabiliyor o. Onun için başka bir yumurta deneyelim. Tavuk olsun. Yok, tavuk hemen öler, ölür belki. Öler. <laughs> Evet, Türkiye'de son nokta. Aşağı koyalım şunu. Gördüğünüz gibi şunu ok atacağız şimdi. Biraz hızlı oldu ama. Gördüğünüz gibi hayali okla bunu artık görebiliyorsunuz. Blokların arkasından da. Bu belki serverlerde falan, dövüş serverlerde, Minecraft'ta gösterilebilir bu. Şimdi size bunu göstereyim. Kalkanı taktığınız zaman kalkanla kılıcı tutabiliyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi sağa bastığınızda kalkanı kullanıyor, sola bunu da kullanıyor. Yalnız kılıcı sol ele alamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kılıcı kullanamıyorum. Kalkanı kullanıyorum ama kılıcı kullanamıyorum. Buraya oku da alabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi bir yandan ok atıp bir yandan kılıçla da vurabiliriz. Ya da iki elimize de kılıç alabiliriz. Gördüğünüz gibi iki elimize kılıç aldık ama ikisi, biz soldakiyle vuramıyoruz. Ama böyle çok güzel bir görüntü oluyor. İksirlerden yeni gelen şu tombul iksirler var. Evet, yuvarlak kavanozda gösterilen iksirler. Bunlar da yeni gelenler arasında ne işe yaradığı zaten üzerinde yazıyor. Denersiniz. Dediğim gibi Minecraft bir nokta dokuz, umarım unutmadığım bir şey, unuttuğum bir şey yoktur. Minecraft bir nokta dokuzda böyle işte. Size indirilme linkini paylaşmıştım. Açıklama kısmından önceki YouTube linkini görebilirsiniz. Neyse arkadaşlar.
Şu anda düşünüyorum da bu çok kısa sürdü ya. Başka anlatmam gereken bir şey yok mu? Ha, şu varmış bir de, ağaçların altına vurduğun zaman bütün ağaç kesiliyor şöyle. Başka bir şey kalmadı galiba. Heh, evet, aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Ayarlar kısmında video ayarlarına girdiğiniz zaman saldırı göstergesi, hızlı ulaşım sırası bunlar çıkıyor. Kapalıydı önceden. İmleç yaptığımız zaman şimdi size bir şey göstereceğim. Normal vurduğunuz zaman artık böyle bir rüzgar efekti çıkıyor. Bu kritik geçiyor. Gördüğünüz gibi şu anda mouse'un tam imlecin tam altında bir kılıç işareti var. Bu kılıç bu kılıç işareti dolduğunda, ay nefesim kesildi. Bu kılıç işareti dolduğunda adama vurduğunuz zaman kritik geçiyor. Eğer bak hızlı vurduğunuz zaman size göstereyim. Rüz kritik işareti, rüzgar, rüzgar çıkmıyor. Böyle daha geç öldürüyorsunuz. Sonra başka efendim bir de şöyle göstereyim. Saldırı göstergesini göstergesini hızlı ulaşım sırası yapabiliyoruz. Böylelikle de gördüğünüz gibi sağ alt tarafta gösteriyor bu sefer de. Alttaki yerde çıkıyor. Sonra bunu kapatalım. İmleç yapalım. Yeni gelenler arasından müzik ve seslerde altyazılar açıldı artık. Altyazıları açtığımız zaman gördüğünüz gibi gardiyan sesi, Enderman Whoops, ayak sesleri, bu tür sesler çıkıyor da gardiyan burada var mı? Ha, gardiyanı biz oluşturmuştuk burada. Evet, buradaki sesler geliyor, böylelikle daha kolay bulabilirsiniz. Şöyle bir daha kapatalım onu. Altyazılar kapandı. Evet arkadaşlar, Minecraft bir nokta dokuzdaki bu tanıtım videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer bu videolardan daha çok istiyorsanız abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.